İlk geldiğimde gecekonduydu. Çoğu ev yıkık döküktü. Sonra kentsel dönüşüme verildi.
Önce teslimat yoktu. İnşaatlar durduydu, duruk vaziyetteydi. iki bin on dokuzdan önce teslimat olmadı.
Çok yavaş ilerledi. Çok yavaş yavaş ilerledi.
Perişan oldu o zaman. O geldi, düzeltti.
Kepez Santral mahallemizde bin üç yüz yirmi yedi dönüm alan kentsel dönüşüm alanı ilan edilerek yapımına başlamıştı. Ancak otuz bir Mart iki bin on dokuzda göreve geldiğimizde inşaat seviyesi yüzde elliye gelmişti. üç bin iki yüz altmış beş hak sahibine beş bin yetmiş üç dairenin teslimini içeren sözleşme gereğince otuz bir Mart iki bin on dokuzda ön teslim, otuz Eylül iki bin on dokuzda anahtar teslimi yapılacak diye sözleşme yapılmıştı bizden önceki dönemde. Göreve geldiğimiz tarihten bugüne kadar toplam dört bin yirmi altı daire tamamlanmıştır. Hak sahiplerine yuva olacak, modern bir yaşam haline getirecek olan kentsel dönüşüm projesinin hayırlı olmasını diliyorum.
Muhittin Böcek sayesinde hızlandı.
İşte Muhittin Başkan geldikten sonra A parça teslim oldu.
Yalnızca yapmış olduğumuz çalışmalar konutların bitirilmesi amaçlı değil, aynı zamanda şu an içinde bulunduğumuz yaklaşık yirmi yedi bin metrekarelik çok amaçlı park alanımız ve bununla birlikte hemen yakında göreceğimiz yaklaşık dört bin metre büyüklüğünde de bir pazar alanıdır.
Belediye buraya bir pazar yerimiz yaptı, park yaptı. Vatandaşlar şimdi akşamları spor yapabiliyor, yürüyüş yapabiliyor.
Başkanım sağ olsun, kentsel dönüşümün yanında bir de var bize yakın bir park yaptı. Gece gündüz iniyoruz, burada ayaklarımız açılıyor. Allah ondan razı olsun.